Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ömer arkadaşımızın hazırladığı bazı soruları ara ara çözeceğim size. Kendisi Kocaeli Üniversitesi'nde tıp okuyor. Bu şekilde de matematik soruları hazırlıyor. Ben de beğendim gayet. Çünkü hazırladığı sorular üniversite sınavında çıkmış sorulardan böyle harmanlanarak oluşturulmuş sorular. Gerçekten orijinal soruları var. Kendisine buradan çok teşekkür edelim. Şimdi yine bir sorusuna bakalım. En yüksek dereceli terimin katsayısı 1 olan ikinci derece bir gerçek sayılı bir px polinomun tepe noktasının koordinatını bize p0 ve eksi p0 olarak vermiş. Şimdi burada ikinci derece bir polinomumuz var. Yani bir fonksiyonumuz var. Fonksiyonu hazırlarken arkadaşlar baş katsayısı 1 dediği için x kare ile başlıyor. Yani a'sı belli ama b'si ve c'si belli değil. O halde bx artı c diye belirledim polinomu. A'sı 1 burada. Şimdi p0 dediğimiz sayı arkadaşlar x yerine 0 yazdığınızda doğrudan c çıkar. Yani 0 verdiğimde 0'ın karesi 0 burası gidiyor. Dolayısıyla doğrudan c kalıyor. Şurada p0 dediğim sayı c. Eksi p0 dediğim sayı da eksi c olacak haliyle. Bakın parabolün tepe noktasını vermiş bana arkadaşlar. Yani polinom diyor ama ikinci derece denklemlerin fonksiyonları paraboldür aynı zamanda. Yani paraboller de birer polinomdur. Şimdi bu polinomun tepe noktasını biz nasıl buluyorduk? Formülü vardı. Herhangi bir parabolün tepe noktası önce r'si bulunuyordu eksi b bölü 2a'dan. Sonra çıkan sonuç fonksiyonda yerine yazılıyordu. Oradan da k bulunuyordu. R ve k da tepe noktasının koordinatlarıydı. Şimdi ilk tepe noktasına baktığımızda c çıkmış. Yani arkadaşlar bu r oluyor. Bu da k oluyor. Ben r'yi nasıl buluyordum? Eksi b bölü 2a'dan buluyordum. Formülü uygulayalım. Eksi b bölü 2a 2 yapacak. Çünkü a'yı 1 aldık arkadaşlar parabolde. Şimdi bu hesap c çıkması lazım. O halde buradan eksi b eşittir 2c, b eşittir eksi 2c bulurum. B eşittir 2c. O halde şuradaki b'yi kaldıracağım arkadaşlar. 2c yazacağım. Şuraya eksi 2c yazacağım. Artık polinom en başta 3 bilinmeyenliydi. Sonradan baş katsayısını verdi. 2 bilinmeyenliğe düştü. Artık şu anda 1 bilinmeyenli. Yani c'yi bulduk mu polinomu bulmuş oluyoruz. Şuradan baktığımızda R'si C çıkmış. Yani ben parabolde C yazdığımda sonuç K'ya yani eksi C'ye eşit olması lazım. R dedim C, K dedim eksi C. Yani C yazdığımda eksi C çıkması lazım. Biraz yukarıya kaldırdım şöyle. Şu parabolde C yazıyorum. C kare eksi 2c kare artı C eşittir eksi C yapacak. Bunu diğer tarafa attığımda eksi c kare artı 2c eşittir 0 yapıyor. Buradan iki tane c buluyorsunuz arkadaşlar. C'lerden bir tanesi 0, bir tanesi de 2.
İkinci derece denklemleri çarpanlarını ayırarak bulabilirsiniz ya da c parantezine çekebilirsiniz. İki türlü c'yi 0 ve 2 olarak bulursunuz. Şimdi c 0 olursa arkadaşlar polinom farklı olur. 2 olursa farklı olur. Şu polinomu tekrar ben c'yi 0 alıyorum. C'yi 0 aldığımda buradan burası ve burası gidiyor. Direkt x kare oluyor. C'yi 2 aldığımda arkadaşlar yeni polinom bulmuş oluyorum. Px eşittir x kare. C'yi 2 aldım. 2 ile çarptım 4. Eksi 4x eksi 4x artı c yani artı 2 oluyor. Şimdi P4'ün alabileceği değerler önce burada yazarsam 4'ün karesinden 16 yapar. Sonra burada yazıyorum arkadaşlar. 4'ün karesi 16. 4 kere 4 16. Şunlar birbirini götürüyor 4 yazdığımda. En son 2 kalıyor. Dolayısıyla P4 ya bu oluyor ya bu oluyor. P4'ün alabileceği değerler toplamı da 18 olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. İyi akşamlar.